Size tekrardan geçmiş olsun. Büyük bir deprem yaşadık. Tabii depremden önce her şey güllük gülistanlıktı. Deprem olduktan sonra tedbirleri almaya başladık. İşte hormonlu yapılar, kaçak yapılar, efendim kalitesiz yapılar, denetimsiz yapılar gibi konular gündeme geldi. Bu defa da bakıyorsunuz insanların psikolojisi bozuldu. Ne oluyor? Yani çok sağlam bina da olsa, çok sağlam bir zemin de olsa bu sefer kuşku duymaya başladı. Şüpheler artmaya başladı. Acaba benim binamda da bir sıkıntı olur mu? Bu sefer komşularından şüpheleniyorlar. Komşularını takip etmeye başladılar. Eğer binanın altında iş yeri varsa bunları takip ediyorlar. Ama bir yerde bir arızaya verdiler mi? İşte kolonlara zarar verdiler mi? Kirişlere zarar verdiler mi? Efendim işte efendim arkadaş orayı yıkarsa bu su binamıza zarar verir mi? Bunun gibi birçok şüpheler var. Şimdi yetkililer de o efendim bina sakinlerini rahatlatmak için her ihbara koşuyorlar. Çoğu asılsız ihbarlar ama koşmak zorundalar çünkü insanlar panik halindeler. Fakat bunu koşarken de tabii bazı şeylere engel olmamak lazım. Yani bir adam iş yerini efendim seramiklere derz döşetecek, bunu döşetemiyor. Niye? Bu tadilata giriyormuş. Ya bu tadilata girer mi? Geçen Şehircilik İl Müdürlüğü'yle görüştük. Efendim ben evim olsa bunu yaparım dedi. Yani böyle bir şey olamaz. Çevre ve Şehircilik İl Müdürü'yle görüştüğümüzde yani bu da bir sıkıntı yok diyor. İşte AFAD bilir, AFAD belediye bilir diyor. Belediye tekrar AFAD bilir diyor. İlçe belediyesi büyükşehir bilir diyor. Büyükşehir ilçe bilir diyor. Yani böyle birbirlerine atıyorlar topu. Yani ortada bir sıkıntı var. Allah yardımcımız olsun. Ama sevgili Adanalı arkadaşlarım, yani Adana depremi belki en az hasarla atlatan bir ilimiz. Bırakın herkes işini gücünü yapsın. Yani komşudan, arkadaştan, eşten, dosttan şüphelen bir alemi yok. Çünkü yani sağlam binalar yerinde duruyor. İşte o birkaç tane bina nasıl olduysa yıkıldı. Yani neydi onun yıkılma sebebini onu da çok bilemiyoruz. Ama sonuçta yıkıldı. Yıkılmayan binalar bizim. İşte efendim orada mühendislerimiz ölçümler yapıyorlar. İşte hasarsız binalar var, az hasarlı var. Orta hasarlılar güçlendirilecek, çok hasarlılar yıkılacak. Mesela oturulamayacak durumda olanlar da yıkılacak. Bundan korkmaya gerek yok efendim.